Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün kıymalı bulgurlu kabak dolması yapıyorum. Karıştırma kabımın içerisine kıymamı aldım. Bir su bardağı bulgur, iki tane yemeklik doğranmış soğan, bir çay bardağı zeytinyağı, damak tadına göre tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir su bardağı su ekledikten sonra karıştırıyorum. Kıymam buzluktaydı arkadaşlar. Biraz buzlu ama karıştırırken çözülmeye başladılar. Karışımın içerisine biraz daha su ekledikten sonra bir yemek kaşığı salça ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bu arada kıymam da çözülmeye başladı. Kıymanın içerisine, e, harcın içerisine su eklemezseniz e, dolmanız sert olur arkadaşlar. Onun için mutlaka biraz su ekleyin. İçerisine iki diş sarımsak, biraz fes, e, fesleğen doğradım. Onu ekledim. Başka yeşillikler de doğrayabilirsiniz. Ben kullanmadım. Şimdi de kabaklarımın içini oyuyorum. Öncelikle kabağımın üzerine çizikler atıyorum. Çatalımla çizdikten sonra şimdi ortadan ikiye kesiyorum ve kabaklarımın içini oyuyorum. Kabaklarımı oyduktan sonra içerisine bir çimdik tuzla her tarafına yayıyorum içinin. Arkadaşlar bunu mutlaka yapın. E, kabaklar daha lezzetli oluyor. E, tuzlayınca e, tuz içine işlemiş oluyor. Onun için daha lezzetli oluyorlar. E, hatta karabiber de ekleyebilirsiniz içerisine tuzla beraber. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Tenceremin içerisine zeytinyağımı ve salçamı aldıktan sonra iyice kavuruyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçam kavrulduktan sonra içerisine su ekliyorum. Salçamın çözülmesi için. Biraz tuz ekliyorum.
Şöyle bir taşım bir kaynattım. Altını söndürüyorum. Şimdi de kabaklarımın içini dolduruyorum. Bu şekilde ağzına kadar doldurdum kabağımı. Bütün kabaklarıma aynı işlemi yapıyorum. Kabaklarımı doldurdum. Şimdi üzerine biraz daha su ekliyorum ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Kabaklarım pişti. Arkadaşlar, e, piştikten sonra hemen tüketmeyin. Bir saat kadar dinlensin, lezzeti otursun, daha lezzetli oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.